Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifinin birinci bölümü üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. AK Parti iktidara geldiği üç Kasım iki bin ikiden bu yana dokuzuncu yapılandırma ya da vergi affı teklifini görüşüyoruz. dokuzuncu defa bu. İlk vergi affını iki bin üçte getirdiniz. Sonra iki bin sekiz, iki bin on bir, iki bin on dört ve en son iki bin on altıda. Dikkat ederseniz bu tekliflerin önümüze gelme sıklığı gittikçe artıyor. iki bin on altıdan sonra ise her yıl bir tane yapılandırma yaptınız. O da yetmemiş olacak ki bir öncekinden bu yana henüz daha altı ay geçmeden yeniden bir teklif getiriyorsunuz. Buradan şu sonuca varmak gerekiyor. Öyle gerekçeye yazdığınız gibi bu işin pandemiyle falan alakası yok. O işin tiyatrosu. Özellikle son yedi yıldır ekonomi kötüye gidiyor. Biz bunu defalarca dile getirdik ama siz inkar ettiniz. Siz inkar etseniz de bazı istatistikler her şeyi kanıtlamış oluyor. Ekonomi dediğiniz gibi iyi gitse, TÜİK'in açıkladığı rakamlar gerçek olsa bu yapılandırmalara sizler ihtiyaç duymazsınız. İhtiyaç milletin ihtiyacından ziyade sizin ihtiyacınız bu. Çünkü büyük bir delik açtınız ülkenin bütçesinde. Şirketlerin işleri eskisi gibi değil, doğru. Her yıl bir önceki yılı aratıyor. Durum böyle olunca da sizler vergi tahsilatı yapamıyorsunuz. Tahsilat oranları düştü. İşin bir de bütçe denge boyutu var. Hem vergileri tahsil edemiyorsunuz hem de müsrif harcamalarınızdan vazgeçmiyorsunuz. Cumhurbaşkanı bir tarafta, meclis başkanı bir tarafta, yüzlerce araba konvoyuyla gidiyorsunuz ya. Bin odalı saraylarda oturuyorsunuz. Buna bu ülkenin bütçesi yeter mi? Tabii ki yetmez. O yüzden habire vergi, habire vergi, habire vergi. Vurun vatandaşa, çökün vatandaşın sırtına. Niye? Biz ihtişam içerisinde bir hayat yaşamak istiyoruz. Vatandaşın durumu hiç umurunuzda bile değil. Vallahi değil, billahi değil. Ama biliniz ki bu işler iyi gitmeyecek. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Bu yüzden bari bu yapılandırmayla beraber bir seksen doksan milyar lira tahsil ederiz diye düşünüp teklifi önümüze getiriniz. Ama emin olun bu teklifle de istediğiniz kadar tahsilat yapamayacaksınız. iki bin on birdeki yapılandırma oranında tahsilat oranı ne kadardı? Sayın Bakanım siz hatırlarsınız. Yüzde elli beşti iki bin on birde. iki bin on sekiz yapılandırma yaptınız, bu oran yüzde ona düştü. Yani tahsilat yapamadınız. Bunlar yetmiyor. Başka şeyler lazım. Yapısal değişiklikler lazım.
Piyasa faizinin ya da enflasyonun yarısından az bir faizle yapılandırma yapıyorsunuz ama yine kimse ödemiyor. Ödeyemiyor çünkü yok. Değil düşük faizle, vallahi sıfır faizle deseniz bile bu işi milletin ödeyecek hali yok. İktidar milletvekillerine sesleniyorum. Arkadaşlar deniz bitti, denizi tükettiniz. Ne üreticide, ne tüketicide de ne devlette para kalmadı. Para kalmadı. Yani bankalara diyorsunuz ki sicil affı yap, e bankalardan kredi vereceksin. Ya nereden verecek? Para kalmadı. Onlarda da kalmadı yani. Onlardaki parayı da yediniz. O yüzden millet sizden ikide bir af teklifi getirmenizi değil, şu sandığı bizim önümüze getirmenizi bekliyor. Bırakın af teklifini ya. Sandığı getirin önce. Hepsi düzelir sandığı getirdiğiniz günde. Biz bu işlerin hepsini düzeltiriz ama siz daha kötüye götürüyorsunuz. Hiç çabalamayın, çırpınmayın. Çırpındıkça kendinizle birlikte ekonomiyi de alaşağı ediyorsunuz. Getirin sandığı, milletin geleceğini daha fazla heba etmeyin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir, bir başka husus ise matrah arttırımı konusu. Dürüst işletmeler tüm kayıtlarını düzgün tutmaya, beyanı doğru yapmaya ve tahakkuk eden vergisini de zamanla, zamanda ödemeye çalışsa da incelemeye tabi tutulduğunda eksikleri, yanlışları çıkabilmektedir. kırk yıldır vergi mükellefiyim ben bu ülkede. Bu işleri de iyi bilirim. Öyle bir vergi mevzuatımız var ki bunu en iyi bilenlerden bir tanesi Sayın Vedat Demiröz. Bu yasaya da çok cevaz verdiğini zannetmiyorum. Ne yaparsanız yapın yanılabiliyorsunuz. Defter tutarken. Vermiyor. Ya burada bu işin bir de kürsü arkası var muhterem kardeşim ya. Bu işi en iyi bilenlerden bir tanesidir. Hakkını teslim ediyorum. Ama emin olun yüreğinden desteklemiyor. Şimdi durum böyle olunca ister istemez çoğu işletme marta, matrah artırımı yaparak incelemelerden muaf olmak isteyecekler. Haklı olarak muaf olmak isteyecekler. Yani mükellefler işlerinde dürüst olsa bile matrah artıracak ve daha fazla vergi ödemek zorunda kalacaklar. Kim? En çok muhalif işletmeler. Muhalif görüşlerinden dolayı her gün incelemeye tabi tutuldukları için mecburen buna başvuracaklar. Yapacakları başka şansları yok. Sizlere inceleme gelmez. Geldikleri gün hemen geri çekersiniz. Ama muhaliflerin tepesinden müfettişler eksik olmaz. Bir yanda bu, bu büyük usulsüzlüklerini üç beş kuruş vergiyle aklayacak büyük şirketler, bir yanda da gerçekten korkusundan haksız yere daha fazla vergi ödemek zorunda kalan küçük şirketler olacak. Kısacası kaş yapalım derken göz çıkaracaksınız. Bu işler böyle aflarla, taksitlendirmelerle düzelmedi. Düzelmeyecektir. Göreceksiniz tekrar. Yine bu maddede hakkında inceleme işlemi devam eden mükellefler için belirsiz bir durum daha bulunmaktadır. Sayın Demiröz, sizin dikkatinize çekmek istiyorum. İncelemeler iki Ağustos iki bin yirmi bire kadar sonuçlanırsa geçerli olacak. Bu matrah artırımın mantığıyla uyuşmuyor aslında.
İşletmeler zaten incelenmemek için matrah artırımına başvuruyorlar. Maddenin kendi içinde çelişmemesi açısından hali hazırda devam eden incelemeleri sonlandırılması daha doğru olacaktır. Aksi halde çelişiyor bu madde. Bu konu teknik bir konu. Bizatihi sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Teklifteki bir başka hatalı gördüğümüz konu ise dava aşamasındaki alacakların yapılandırılmasında davadan çekilme şartı ile yüzde elli indirim uygulanacak olmasıdır. İşletme haklı olduğunu düşündüğü için idareye karşı dava açıyor. Bu davayı ya kazanacak ya kaybedecek. Zaten yüzde elli bir ihtimal var. Siz bunu tekrar yüzde elli ile tahsilinden vazgeçecek tutarın yüzde elliden fazla olması gerekiyor ki vatandaş mükellef davadan vazgeçsin. Bu yöndeki önergemizi de dikkate almanızı istiyoruz. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu kanunda yer almıyor ancak bu iki hususun teklifte değerlendirilmesini gerek buluyoruz. Biliyorsunuz sarayın medya bekçisi olmuş Şahin, ne Ebubekir Şahin başında bulunduğu RTÜK, sarayın medya bekçisi orası. Bağımsız, tarafsız basın ve yayıncılığa keyfi cezalar yayındıran bir üst kurulumuz. En son geçen gün Sayın Meral Akşener'e karşı yapılan o Cumhurbaşkanı'na dair konuşmaları haksız bulan kanalların hepsine ceza kesti. Totaliter rejim diyoruz, bu yüzden diyoruz. Tek adam rejimi diyoruz, bu yüzden diyoruz. İşte o RTÜK'ün kestiği cezaların affı gerekiyor. Bunun RTÜK ve benzeri kurumların kestiği cezaların da affa girmesi gerekiyor. Böyle bir talebimiz var. Çünkü RTÜK kamu yararı değil, saray kararı kovalayan bir üst kurul. Son günlerde bağımlı medyanın provokatif ve tetikçi yayıncılığını koruyan kurul burası. İktidar kendini eleştiren her televizyon ve radyo kanalına RTÜK yoluyla sopa vuruyor, keyfi cezalar yağdırıyor. Düşman çoğaltıyorsunuz, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Teklifte bu taraflı cezaların yapılandırılmasına ilişkin bir düzenlemenin yer almasına ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Diğer bir husus da çiftçilerin Ziraat Bankası'na olan borçları. Yahu Allah aşkına Sayın Bakanım, şu Mehmet Cengiz'e, şu Cemal Kalyoncu'ya, bu Kalyon İnşaat'a, bu Cengiz İnşaat'a gösterdiğiniz özeni şu çiftçilere gösterin ya. Ziraat Bankası borçlarını af getirin. Vergi, onların o faizlerini silin. Taksit yapın, insanlara nefes aldırın. Onlar daha çok lazım. Yarın bu dediğim kişiler iktidardan zafiyete düştüğünüz anda size sırtlarını çevirecekler. Bunlar daha önce Mesut Yılmaz'ın adamlarıydı ya. Mesut Yılmaz'ın yüzüne bakmadılar sonra. Yarın sizin de yüzünüze bakmayacaklar. Gelin çiftçinin yanında olun. Bırakın bunları ya.
Evet. Biz Hatay dedik. Pazartesi günü Hatay'da ne oldu biliyor musunuz? Soğan üreticisi çiftçi bir vatandaş soğanını yere döktü yoldan geçerken. Biz diyor ki çiftçi öldü ya, çiftçi öldü. Gübreci, mazotçuya, esnafa gidecek yüzümüz yok diyor. Evden çıkamıyoruz. Borcumuz katlandı. Sizin iktidarınız ne yapıyor? üç beş müteahhit huzur içerisinde zenginliğine zenginlik katsın diye onların vergi borcunu siliyor. Halkın cebinden evde o yasaklama kararı olduğu günler evde yatan adamın yerine o adamın hakkını götürüp geçmediği yoldan, geçmediği köprüden cebinden aldığınız paraları götürüp o beşli çetenin müteahhitlerine veriyorsunuz. Vazgeçin artık seçilmiş bu güruha milletin parasını peşkeş çekmekten. Milletin parasını milletin refahı için kullanınız. Derdiniz millet olsun. Bu beşli çete değil. Bu yapılandırmaya çiftçimizin Ziraat Bankası'nda olan borçlarını da ekleyelim. Bu yükle baş başa bırakmayalım çiftçimizi. Verecek olduğumuz önergeyi de kabul edin. Emin olun birkaç ay sonra temel gıda maddeleri sofralara daha ucuza girmeye başladığında bu millet size dua eder. Bunlar dua falan etmez. Bunlar gider İngiltere'de sokak alır. Sizin yüzünüz